Buldum.
Türkan ne yapıyorsun?
Güldüreceğim. Hepinizi güldüreceğim.
Eyvah yine koyacak.
Melike, telefonun şarjı var mı?
Yok anne.
İyi doldur o zaman, yüzde yüz olsun. Hadi. Şerife, Ali siz de gidin. Etrafta kurumuş zeytin dalı, çalı çırpı ne varsa toplayın getirin.
Tamam.
Muhtar, Sıtkı, siz de şu şeye meydana şöyle ahaliyi ay şeklinde tiyatro gibi böyle benim karşıma dizin.
Tamam, tamam.
Anladınız mı? Hadi. Gülizar gel buraya.
Buyur aba.
Neredesin? Heh. Çıkar şalvarını ver bana.
Burada mı aba?
Evet burada olmaz. Yürüyün hanımlar eve yürüyün.
Ama vallahi çok yakıştı sana. Aynı bizim köylü kadınlar gibi oldun ya sen.
Esah mı diyorsun kız?
He valla. Sanırsın dağlar kızı Reyhan.
Ver bakayım ver.
Allah şunu da.
Şöyle.
Hı.
Bakayım.
Ha, şuradan bağlayıver yukarıdan.
Böyle buradan büktürüvereceğiz.
Oldu valla.
Çok güzel oldu vallahi. Çok yakıştı aba.
Oldu.
Hadi o zaman yürüyün gidelim.
E hadi.
Arkadaşlar bakın beni dinleyin. Babacığım ben size yan yana dizilin dedim. Siz frikik barajı kurar gibi böyle duruyorsunuz ya. Top avuta gitti avuta. Bak bayrağımız gibi düşünün. Böyle hilal gibi ortada yıldız Türkan olacak. Biz hilal olacağız etrafında hilal. Aç babacığım mesafeyi. Yarım daire yapacağız yarım daire. Kol mesafesi. Ha! İndir şimdi kolları bakayım. İşte bu be. İşte bu. Muhtar git hemen diğer kalabalığı topla gelsinler. Helal olsun size be. Aç bakayım kolu. Aç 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 aç. Aç aç aç. Ha ha ha.
Ey benim umudumun kandili, gözyaşımın mendili. Dağdan bağdan aşırmadım, dilden gönülden sofradan düşürmedim. Türküyle yürüttüm, duayla büyüttüm. Kardan kıştan kayırdım, darlada toprağım, ağaçta yaprağım. Kara gözlü zeytinim, nasılsın bakayım, ey mi lan? Amanın yavrum. Saklayan da kimsecikler görmesin sen. Görürlerse kesiverirler vallahi. Keserler de sonra da zeytinyağı gibi üste çıkıverirler alimallah. Ah yavrum, kadersiz zeytinim benim. Bir başına mı bıraktılar seni buralarda?
Bu İstanbul'larda, kocaman kocaman şehirlerde cicili bicili, boyalı moyalı, süslü püslü, cıngırdak fıngırdak bazı kadınlar yüzlerine sürüp güzelleşmek için yüz elli lira veriyorlarmış zeytinyağı şişesine. Güzelleşirken iyi de ağacını kesmeye gelince aman canım bana ne deyip oturuveriyorlarmış kışlarının üstüne. Olur mu hiç? Yakışır mı yavrum?
Bravo! Bravo Türkan'ım!
Amanın tatile gideceğiz, ayağımız toprağa basacak diye milyar milyar paralar akıtıyorsunuz. Burası gavur toprağı mı yavrum? Buraya niye varmıyorsunuz? Sofralarda ekmekle, peynirle lüp lüp götürüyorsunuz. Sonra ileride zeytin olmayınca duvarlar mı kemireceksiniz gari?
Bravo! Bravo Türkan!
Tamamen komple duygu sömürüsü bu. Komünist bu komünist. Kesin alırlar bunu.
Ben Türkan Mutlu. İstanbul'da yaşayan sıradan bir kadınım ve duvarları kemirmek istemiyorum. Bu toprakların hakkını savunmak için illa buralı olmak gerekmez. Bu toprakların üstüne hepimiz basıyoruz. Şöyle bir dönüp de aynaya bakalım. Kaç tanemiz istediğimiz hayatı yaşayabiliyoruz? Kaç tanemiz mutluyuz? Kaç tanemiz dokuz yıldır tatil yapmıyoruz? Ve kaçımız bizi üzen şeyleri içimize atmak yerine üzerine üzerine gidebiliyoruz? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye diye dört tarafı yılanlarla çevrili birer insan parçasına dönüştük.
Vay be Türkan Hanım. Eyneme geçtin ha.
Ama o yılan yarın sizi de sokabilir. Bunlara da çok dikkat etmek gerekir.
Bravo! Aşkım! Bravo! Bravo! Bravo karıcığım. Güzel oğlum. Bravo!
Sıra geldi dün akşam sosyal medyadan hızla yayılan ve tüm ülkenin gündemine oturan videoya. İstanbul'da ikamet eden Türkan Mutlu, zeytinliklerin imara açılmaması için yöre halkının kılığına girerek bir video çekti. Ve hem güldürdü hem de tabii düşündürdü. İşte biz buna mizahın gücü diyoruz.
Hiç zeytini sevmemek olur mu? Biz de zeytini çok ama çok seviyoruz. Şöyle bir düşünelim mi? Hangi öğünümüzde zeytin ve mamullerinden herhangi birisi yok?
Zeytincilik önemli bir şey. Bir ağaç ne kadar zamanda yetişiyor? Hem zeytinyağı. Ben salatayı zeytinyağsız yiyemem mesela.
Hı hı. Evet.
Bence kesilmesin.
Evet, şimdi vatandaş tepki gösteriyor. Size de soralım efendim, siz ne düşünüyorsunuz?
Bu millet o ekmeği zeytinyağına banmadan yaşayamaz ablacığım.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yeşil zeytin mi diyorum, siyah zeytin mi diyorum?
Bence kapatmamalı. Çünkü bu insanlar ne yiyip ne içecek yani sonuçta.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya ama lütfen beni böyle şeylere karıştırmayın. Lütfen benim üzerimden algı yapmayın.
Efendim algıyla alakası yok.
Allah Allah, bırak.
Peki.
Zeytin hayat damarlarımızdan biri. Zeytini çok seviyoruz.
Bakanlık yetkilileri ise konuyla ilgili açıklama yaptı. Zeytinliklerin imara açılması gibi bir durumun söz konusu olmadığı belirtildi. Zaten yasanın geri çekildiği söylendi ve arsa spekülatörlerine karşı vatandaşlarımızın uyanık davranması gerektiği belirtildi. Evet, bu haberle ana haberi noktalayalım. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.